Selamünaleyküm uşaklar, günaydın. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz. Şu arsam. Ah. Yeni YouTube videoma hoş geldiniz uşaklar. Bugün arabanın içini toplayacağız. Ya bu döşemelerin yenilerini aldım. Bunları takacağız. Bak bunlar hep yırtık. Bunları alacağız. Şu kılıfları sökeceğiz. Bakacağız altındaki koltuklar temiz mi? Şuna teyip takacağız. İki tane hala hoparlör takacağız. Abi hadi başlayalım sökmeye. Koltuk fenacık değil. Şu anlık uşaklar teybi taktık. Aha çalıyor. Neyse teybi taktık, daha temizlemedik. Koltukları söktük. Koltuklar böyle temizlenecek sağa solu. Bu yana böyle. Şu anlık böyle. İki tane hoparlör taktık. Köye kaçtı değil mi?
Evet.
<laughs>
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Arabanın içini çektim baksana tertemiz oldu. İçini çektik, pakladık. Şimdi abi döşemeleri akşam değişecek. Ustayı bekliyorum. Şimdi dışını yıkayacağım. İnşallah bir şey olmaz. Ha buralar bantlı ama. İnşallah bir şey olmaz. Bakayım yıkayırım. Abi döşemeleri değiştiriyoruz şimdi hep yıprak. Ha yeni döşemeler. Dandik olanlar. Ha böyle. Şimdi bunları takayırık, taktıktan sonra çekerim. Lan yazmış.
Efe mi bir tek? Hışır
Evet.
Tamam.
Tamam. Aa trip attı. Aa üzüldü. Ağlayacak eve gidip birazdan. Salya sümük. Oo.
Kullandın mı anlarsın kalitesi.
Of. Bu şu an lastik parlatıcısına dandiyorduk ama on numara görünüyor. Fatih geldi. Dandik ya bununki. Tam hışır ya. Parlatçı kokay çilek gibi az da yadım onu. <laughs>
Ben abi sıkan açarım yine.
Parlattık buraları hep. Torpidoyu falan parlattık. Bir daha kuruttuktan sonra sileceğiz. Paspaslarımızı falan koyduk. Arkadaşlar döşemelerimizi falan taktık. Torpidomuzu parlattık. Şöyle şöyle bir şeyler oldu. Bu döşemeyi de taktırdık. Şöyle döşemeyi yeniledik. Fakat tavanım orijinal ha, koparırsın onu.
Evet,
Bak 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 macun yok.
Ne oluyor
Sezer'ime de broadway aldık. Şimdi onu yaptırıyoruz. Bugün öyle video çekecek bir şey olmadı. Bugün de boş geçiyoruz. Fatih yapmayacağım o espriyi. Ben gidiyorum.
Yok.
İyi seneye görüşürüz.
Ne kadar komik.
<laughs> Hiç komik değil. <laughs>
4, 3, 2, 1.
Oo, 2025.
Lan oğlum 2025'e girdik. Lan! Lan oğlum! 2025!
Peki bizim sorumuz en son ne zaman ağladınız?
Lan güldüğümüz yok ki zaten.
Ağlıyor.
Selamun aleyküm uşaklar. Nasıl heyecanlıyım, mutluyum. Yıl oldu 2025. Bugün 1 Ocak çok diye girmemi çok bekliyorsunuz değil mi? Yani geçen seneden çok bir farkı yok. Dün 2024'te, bugün 2025. Araba bitti, ilana koydum, satılmasını bekliyorum. Bu kadar yani. Araba gene kirlendi, gidiyorum yıkamaya. Devam vloga. Bakalım komik bir şeyler olursa ayarlarız. Tamam. Öyle her yıldan fazla fazla bir şeyler beklemeyin. Her sene bir sonrakinin aynısı. Sezer, bir senedir görüşemiyoruz. Neredesin?
Dur oğlum, dur.
2024'ten beri görüşemiyoruz. <laughs>
Hakan abi sen bilirsin olsa bilmiyor oynamayı.
Hakan yılın esprisini yaptı. Yaptı ne yani. Bir senedir görüşemiyoruz Hakan. Bundan yıllar önce sana bir şey sormuştum. Gene sorayım bakayım biliyor musun? 7 kere 8.
85.
Lan 7 kere 8.
85.
Hala bilmiyorsun değil mi? <laughs> Evet tamam, ben atayım da izleme daha.
Sal beni daha ya.
La.
Bırak da gene bir şey var ama.
Atayım da izleme daha.
Yok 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 yok.
Gassal izlemiş. La ben geçen sene izledim onu.
Evet, daha yeni çıktı ama.
2025 oldu ya. Utku. Espri yapabilir miyim? Bir senede görüşemiyoruz.
Abi görüşmeyelim daha ne olur.
Hayır. Bak bir senede görüşemiyorum. Niye? Günaydın arkadaşlar, hepinize selamun aleyküm. 35. günden hepinize merhaba. 45 gündür video çıkaramadım o yüzden. Aha, video çekmiyor muyum lan acaba? Ha gözlük var, görmüyorum. Allah beni, ben de diyorum video başlamadı. Neyse tamam, bugün de bir vlog çekelim. Bugün atacağım söz. Bugün 2 Ocak akşam atacağım videoyu. Yiğit bir espri yapabilir miyim?
Yap abi.
Bak bir senedir görüşemiyoruz.
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri.
Sezer abi de bir sene sonra geldi yani görüyorsun da.
Merhaba kardeş.
Merhaba merhaba kardeş.
Şükran sen Büşra'nın yanına geç bakayım.
Tamam bey.
Hayırdır?
Hayır hayır, sudan bir bidon da bize ayır.
Çeşme orada, bidon orada. Hayırlı olsun.
Abi güzelmiş ama bir tek ben görüyorum.
Vereyim mi sana?
Bedavaysa olur.
O senin sağ olsun abi. Kapattın mı videoyu?
Bak kamerada bunu yapmayısın da. Tamam, uşaklar duydu. Bunu aldım. Dur göstereyim neyi aldığımı. Nasıl? Bundan sonra TikToker olacağım. Uşakla bütün bilgisayar, telefon, teknik servislerinizi kuzenimdir, onda yapabilirsiniz. Kimse gelmeyecek bu videodan biliyorum ama olsun, siz gene de reklam. Tamam abi nerede bak? Abi yolun kenarında. Motorumu yap.
Gedikli disco var.
Oo C pop C, ben buna koyarım şimdi arkaya bir müzik koparım ondan.
O poptur Cem, pop biraz koptur Cem.
Onur motorumu yap. Ne oldu o gün? Bundan sonra adını 40 yılda bir anamam. Öyle değil miydi lan? Çekemedik bir nostaljik bir video.
Nedir o?
Senin adın neydi?
Ne yapacaksın adamı?
Ciddi sorarım. Delikanlı gibi.
Şaka mı yapıyorsun?
He. Neden?
O gün.
Hangi?
O gün.
Aa!
<laughs> Oğlum çok komik espri lan vallahi eminim. Baya komik. Çok üst düzey bir espri bu ya. Bunun düzeyini millet de öğrenmesi lazım. Fazla komik yani. Hani mesela bazı espriler yapıyorlar Mahmut. Bu kadar komik değil. <laughs> Ben